Çizmeli Kedi Bir varmış bir yokmuş. Eski zamanların birinde yaşlı değirmenciyle üç oğlu yaşarmış. Yaşlı adamcağızın bütün mal varlığı değirmeni, eşeği ve kedisinden ibaretmiş. Bir gün yaşlı değirmenci çok hastalanmış. Artık ölüm vaktinin geldiğini anlayınca evlatlarını etrafına toplamış. Evlatlarım demiş. Yakında öleceğim. Size bırakabileceğim üç şeyim var. Büyük oğlum, sana değirmenimi bırakıyorum. Ortancı oğlum, eşeğim senin. Küçük oğlum, seni de payına düşen benim biricik sağlık kedim. Yaşlı değirmenci bunları söyledikten bir süre sonra ölmüş. Değirmencinin küçük oğlu, ağabeylerimin değirmen ve eşekle işlerini kurar geçinir giderler. Ya ben miskin bir kediyle ne yapar, nasıl geçinirim diye söylenip duruyormuş. Odanın köşesinde parlak tüylerini yalayan kedi birden dönüp şöyle demiş. Beni bu kadar küçümseme genç adam. Eğer benim dediklerimi yapar, sözümden çıkmazsan senin için neler yapabileceğimi göreceksin. Delikanlı aklına daha iyi bir fikir gelmediği için kedisinin teklifini kabul etmiş. Peki demiş, söyle bakalım kedicik, ne yapmamı istiyorsun? Bana bir çift çizme ve şöyle üstünde uzun ve kabarık tüyleri olan büyük bir şapka bulmalısın demiş kedi. Tamam demiş delikanlı, kedinin isteklerini yapmış. Kedi şapkayı başına, çizmelerini ayaklarına, geçirmiş ve doğruca ormanın yolunu tutmuş. Güzel bir tavşan yakalayıp hemen saraya koşmuş. Çizmeli kedi nöbetçilere kralla görüşmek istediğini söylemiş. Nöbetçiler durumu hemen krala bildirmişler. Kral buyursun gelsin demiş. Çizmeli kedi kralın huzuruna çıktığında dizlerini bükerek saygıyla eğilmiş. Yüce kralım demiş. Benim Soylu Efendi size olan derin bağlılığını iletmemi istedi ve hediye olarak bu tavşanı gönderdi. Kral bu hediyeye çok sevmiş. Efendine hediyesini kabul ettiğimi ve bağlılığı için teşekkür ettiğimi ilet demiş. Ertesi gün saraya bu defa güzel bir keklikle gelmiş. Yüce Kralım, Soylu efendim, size olan derin sevgilerini ve hayranlıklarını iletmemi istedi. Hediye olarak da bu kekliği gönderdi demiş. Çizmeli kedinin sözleri kralın koltuklarına kabartmış. Kral yine teşekkür edip hediyeyi almış. Çizmeli kedi diğer günlerde de saraya böyle çeşit çeşit hediyelerle gelmeye devam etmiş. Her seferinde krala Soylu Efendisi'nin kendisi hakkındaki iyi düşüncelerini iletiyor. Böylece kralın henüz hiç görmediği sahibini sevmesini ve takdir etmesini sağlıyormuş. Saraya böyle gidip gelirken Çizmeli Kedi'nin yolu bakımlı meyve açı bahçelerinden ve bol ürünlü tarlalardan geçiyormuş. Çizmeli Kedi bu bahçelerden ve tarlalardan ne zaman geçse durmaksızın çalışan insanlar görüyormuş. Yorgunluktan ölü ve ölü verecekmiş gibi görünüyorlarmış. Bir gün durup sebebini sormuş. Belleri bükülmüş çalışanlar cevap vermişler. Hiç sorma çizmek kedi. Bu toprakların sahibi çok kötü kalpli ve gaddar bir büyücü. Bizi gece gündüz çalıştırıyor. Karşılığında da bir parça kuru ekmek ve sudan başka bir şey vermiyor. Demek öyle demiş çizmeli kedi. Siz hiç merak etmeyin. Eğer benim dediklerimi yapar, sözümden çıkmazsanız sizi büyücü olarak o illetten kurtarırım. Aradan günler geçmiş. Bir sabah çizmeli kedi koşarak sahibinin yanına gelmiş. Miyav, genç adam. Şimdi hemen elbiselerini çıkartıp şu nehre atlamalısın. Birazdan kral ve kızı kraliyet arabasıyla buradan geçecek. Sen gerisini hiç düşünme. Yalnızca sus ve olanları izle demiş. Az sonra yolun başında kraliyet arabası görünmüş. Çizmeli kedi kanter içinde koşarak, avaz avaz bağırarak durdurmuş arabayı. Aman yüce kralım bilseniz başımıza neler geldi. Sorguncular yolumuzu kesti. Soylu efendimi tepeden tırnağa soydular. Sonra da nehre attılar demiş. Kral başında tüylü şapkası, ayağında çizmeleriyle hemen tanımış çizmeli kediyi. Ne zamandır tanışmak istediği sahibinin başına gelenlere çok üzülmüş. Derhal adamlara emretmiş çizmeli kedinin sahibini sudan çıkarttırmış, saraydan getirttiği elbiselere gence vermiş. Kral delikanlıyı kraliyet arabasına davet etmiş. Delikanlı arabaya binmiş, kralın kızının karşısına oturmuş. Bu arada çizmeli kedi hemen koşmuş, köylülerden büyücünün nerede oturduğunu öğrenmiş. Şimdi demiş köylülere, siz o gaddar büyücünün elinden kurtaracağım. Yalnız söylediğimi yapmalısınız. Birazdan kraliyet arabasıyla kral buradan geçecek. Size buraların sahibini sorarsa bu toprakların sahibi yanınızdaki gençtir demelisiniz. Köylüler tamam demişler. Söylediğini memnuniyetle yaparız. Bu arada kraliyet arabası ağaçları parlak, renkli ve iri meyvelerle dolu bir bahçeye varmış. Bu güzel bahçeyi görünce kral arabayı durdurmuş. Kralın geldiğini gören işçiler hemen kralı meyve ikram etmişler. Görünüşleri kadar tatları da enfes bu meyveleri yiyince kral çok beğenmiş. İşçilere bu bahçenin sahibi kim diye sormuş. Yanınızda oturan genç yüce kralım demiş işçiler. Kral değirmencinin oğluna dönüp doğrusu çok güzel bir bahçem var demiş. Sonra kraliyet arabası yoluna devam etmiş. Biraz ilerleyince yolları rüzgarda sapsarı ekinlerin bir o bir bu yana salındığı tarlalara varmış. Kralın geldiğini gören çiftçiler bereket getirir diye krala iri bir buğday başa hediye etmişler. Buna çok memnun olmuş kral. Çiftçilere dönüp sormuş. Bu tarlaların sahibi kim? Yanınızda oturan genç yüce kralım demiş çiftçiler de. Kral değirmencinin oğluna dönüp yine çok güzel ve verimli topraklarım varmış demiş. Çizmelik diye gelince Tarlalarda çalışanların kendisine gösterdikleri tepeyi aşmış. büyüdüğünü sarayına ulaşmış. Nöbetçileri atlatıp içeri girmiş. Büyücü bu garip kıyafetli davetsiz misafir karşısında dönünce çok şaşırmış. Sen de kimsin diye kükremiş. O lütfen sakin olun deyip çok korkmuş gibi tüylerini kabartmış çizmeyi kedi. Ben zavallı bir kediciyim sizi çok merak ettiğim için geldim. Duyduğuma göre siz istediğiniz an, istediğiniz kıla bürünüyor musunuz? Evet demiş büyücü gururla kısılarak. Aman efendim demiş kedi. Nasıl söylesem ki? Aslında sorarsanız benim buna aklım pek ermedi. Seni mercimek beyinle diye bağırıp ha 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 diye gevrek gevrek gülmüş büyücü iyi seyret öyleyse demiş. Ve anında karşıki dağları titreterek kükreyen kocam bir aslana dönüşüvermiş. Doğrusu çok etkilenmiş mi demiş çizmeli kedi. Sizin gibi yüce birinin koca bir aslana dönüşmesini anlayabildim. Ama bahse gelelim siz küçük zavallı bir fareye dönüşemezsiniz. Yine ho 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 diye gevrek gevrek görmüş büyücü. Ve hop bir anda minicik bir fareye dönüşüvermiş. Tabii çizmeli kedi durur mu? Atalarından ona yadigar kalan en güçlü yeteneği kullanmış. Bir pençe tip fareyi yakalamış. Sonra da bir güzel yutmuş. Hizmetkarlar çizmeli kedinin önünde saygıyla eğilmişler. Bizi kötü kalpli büyücünün elinden kurtardığın için çok teşekkür ederiz demişler. Çizmeli kedi birazdan buraya bir genç gelecek. O hem çok yetenekli hem de çok merhametli biri. Artık bu sarayın sahibi o demiş. Kraliyet arabası ağaçların arasından görülmüş. Çizmeli kedi hemen koşup arabayı çeken atların önüne geçmiş. Kralın başını arabadan uzatmış. Çizmeli kedi Hüce Kralım, Soylu Efendim ve ben sizi sarayımızda misafir etmek isteriz demiş. Kral bu teklifi memnuniyetle kabul etmiş, çizmeli kediye yol göstermesini söylemiş. Hep birlikte saraya varmışlar. Hizmetkarlar onları kapıda rengarenin çiçeklerle karşılamış. Hoş geldiniz efendim diyerek delikanlının karşısında saygıyla eğilmişler. Sonra kral yol boyunca kaçamak ve hayran bakışlarla delikanlıyı süzen kızına şöyle bir bakıp Bence kızınla siz tam birbirinize yarıştınız. Evet. Tabi ikiniz de isterseniz mutlu bir evlilik kurabilirsiniz demiş. Düğün haberi o civarda duyulunca bu teklifi en çok tarlalarda çalışan işçiler sevmişler. Hediyelerini alıp düğüne gitmişler. Düğün 40 gün 40 gece boyunca sürmüş. Herkes gönlünce eğlenmiş. Aradan yıllar yıllar geçmiş, burada yaşayan insanlara kendini çok sevdiren ve bu insanların saygını saygınlarını kazanan delikanlı ülkenin kralı olmuş. Çizmeli kedi de kendine başdanışman yapmış. Böylece kral, kraliçe, çizmeli kedi ve bu ülkenin şanslı insanları ömürleri boyunca sonuna kadar mutlu ve huzurlu yaşamışlar. Sevgiyle kalın.